Merhaba arkadaşlar. Eğitimimizin bu bölümünde online mağaza yönetiminin blog gönderileri, sayfalar ve gezinme bölümlerine değineceğiz. Blog gönderileriyle başlayalım. Eğitim çok uzun sürmesin diye ben bir tane blog e, ekledim daha önce. Şuradan blog gönderisi ekle butonuna tıklayarak blog gönderisini ekleyebiliyoruz. Biz daha önce eklediğimiz blog gönderisi üzerinde nelere dikkat etmeliyiz? Onunla alakalı konuşalım. Şu an blog gizli, görünür değil. Görünür yaptığımızda belirli gün ve saatte bunu yayınlayabiliyoruz. Gizli olarak kalsın şu an için. Burada blog gönderisine de görsel metni tarif edecek. Örneğin detoks, yeşil çay ve benzeri keywords'leri çalışıp Google'dan detoks, detoksla alakalı hangi kelimeler aranıyorsa buraya girersek bizim için faydalı olacaktır. Aynı zamanda benzer şekilde arama motoru görünümünü düzenleyebiliriz. Şuradan detoks etkisi yaratan gıda tavsiyeleri şeklinde düzenlemişiz. Biz eğer bu görseli şu an burayı default olarak şuradan çekiyor. İlk kelimeyi çekiyor. Biz örneğin burada badem, yaban mersini, pancar, keten tohumu gibi kelimelerin bulunduğu kısa bir açıklama yazıp kendi açıklamamızı çalıştığımız keywords'lere göre burada düzenleyebiliriz. Kaydedelim. Sayfalar kısmına geçiyorum. Sayfalarda da bir tane örnek sayfa ekledim. Sayfa ekle butonundan tıklayıp sayfayı ekliyoruz. Az önceki blogtu. Blog default olarak blog olarak geliyor ama buradan tema şablonu seçebiliyoruz. İki tane şablon var temada, bu temada ama başka temalarda daha fazla şablon olabilir. Burası bir sayfa, bir de page contact var. Bu da iletişim sayfası. Hatta bunu oluşturalım burada birlikte. Bizimle iletişime geçin diyelim. İletişim şablonunu seçtik. Arama motorunu yine düzenleyebiliyoruz. Buraya bir açıklama yazabiliriz. Şu an uzatmamak için açıklamayı eklemeyeceğim. Sitemizle alakalı, ne yaptığımızla alakalı ya da şirket bilgilerimizi, vergi numarası, Mersis kodu. Bunlar zorunlu zaten. Mersis kodunu falan vermeniz gerekiyor. Bu bilgileri verebilirsiniz. Şirketimizin ismini A B C şirketi şeklinde belirtebiliriz. Yine burada tabii şurayı düzenlemeyi unutmayalım lütfen arkadaşlar. Bu iç S E O için çok önemli. Gezinme kısmında bir main menümüz var. Bir de footer menümüz var. Main menüyü düzenleyelim öncelikli olarak. Ana menüde kataloğu silelim. Home, bunu da silelim. Home tuşunu da kaldıralım, gerek yok. Buraya şuradan koleksiyonlarımızdan bir koleksiyon seçelim. İlk koleksiyonumuz gıda ve besin takviyeleri olsun. Besin takviyeleri. Buraya da yine şapka mavi zaten örnek olarak burada göstermiş. Koleksiyonu en iyi şekilde tanımlayan kelimeleri, keywords'leri yazmamız gerekiyor. Bir menü öğesi daha ekleyelim. Koleksiyonlardan yine. Ağız ve diş sağlığı diyelim. Bunları ben daha sonra yapacağım. Şu an uzatmamak için videoyu yapmıyorum. Ev temizliği diyelim. Bir koleksiyon daha ekleyelim. Bu da hangisi olsun? Organik gıdalar olsun. Kaydet dediğimizde ana menüyü kaydetmiş bulunuyoruz. Footer'da ne kullanıyoruz? Footer'da da şu an bir search var. Search dışında ne kullanabiliriz? Sayfalardan gizlilik ve ödeme güvenliği örneğin. Bunu kullanabiliriz. Menüyü kaydedelim. Daha sonra temalara gelip özelleştir dedikten sonra burada bakın menülerimizi göreceğiz. Çünkü neden? Temada üst bilgide main menüyü seçmiştik. Footer'da peki görecek miyiz? Evet, footer'da da e, gizlilik ve ödeme güvenliğini sayfamızı görebiliyoruz. Bu eğitimde de burada ara veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Esenlikler dilerim.